Yola çıktığımız ilk günden beri başarılarla dolu hikayeler yazıyor. Sektörümüzün öncüsü olmanın mutluluğuyla hep daha iyisi için çalışıyoruz. bin dokuz yüz elli sekizden beri Öztiryakiler olarak yeniliklerin öncülüğünü yapıyor, yerli ve milli profesyonel mutfakların en çok tercih edilen markası haline gelerek sektörün lider markası konumunda yola devam ediyoruz. yüz kırk bin metrekare kapalı üretim alanımız ve bin dört yüzden fazla çalışanımızla Türkiye için çalışıyoruz. Son teknolojiyle donatılmış tesislerimizde çağdaş, yerli ve milli üretimle iki binden fazla gazlı ve elektrikli cihaz ve de beş bini aşkın nötr ürün çeşidimizle hem ülkemizde hem dünyada adımızdan söz ettirerek sektöre yön veriyoruz. Kendi sektörümüzde birçok ürün grubunun yerli üretimini bir çatı altında yapan Türkiye'de tek, dünyadaysa sayılı lider markalardan biriyiz. Dünya çapında örnek teşkil eden çalışmalarımızda Ar-Ge ve inovasyonu odağımızda tutarak yeniliklere hayat veriyor. beş kıtada yüz otuz ülkeye doğrudan satış yaparak anahtar teslim proje ve servis desteği veriyoruz. Türkiye'de dört bölge müdürlüğümüz ve geniş bayi ağımızla seksen bir ilde yaygın satış sonrası servis gücümüzle her noktada varlığımızı sürdürüyoruz. Endüstriyel mutfak ürünleri kategorisinde Osti markamızla en fazla ülkeye ihracat yapan firma olarak başarılarla dolu bu yolculuğumuzu ihracatta aldığımız birincilik ödülleriyle taçlandırıyoruz. İlk projeden beri hep aynı heyecanla üretiyor, mutfaktaki ustaların ellerinden çıkan son tabağa kadar devam eden gastronomi yolculuğunda var olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. bin dokuz yüz elli sekizden bugüne Türk malı mutfakları tasarlıyor, üretiyor ve kuruyoruz. Öztiryakiler.